Tarihin başlangıç noktası kabul edilen Sümerler ilk medeniyet ve ilk sosyal toplumdur. Sümerlerin ataları olan toplum M.Ö. 5000'li yıllarda Aral Gölü civarından göç ederek Türkmenistan bölgesine, oradan da yeni bir göç hareketine daha girişip M.Ö. 4000'li yıllarda Mezopotamya'ya ulaştılar. Bu Asyalı kavim burada tarihin ilk medeniyetini ve ilk devletini inşa ettiler. Bu toplum devleti sanıldığı gibi kendilerine Sümerler demiyorlardı. Onların kendilerine verdikleri ünvan Kenkir idi. Hissettiklerini ifade etmeyi seven ilk Sümerler hissettiklerini şekillendirerek kil ve çamurdan heykeller yapmış ve resimler çizmişlerdir. Hatta bu yeteneklerini geliştirerek yazıyı da bulmuşlardır. Önce hissettiklerini resimlerle ifade etmişlerdir. Zamanla bu resimleri hem kolay çizilebilir hem de küçük alanlara işlenebilir hale getirmek için simgelere dönüştürdüler. Bu simgeler sıkça kullanılarak belli bir standarda erişmeye başlayınca herkes tarafından anlaşılır ve belli düşünceleri ifade eder hale gelmiştir. Bu simgeler daha sonra daha da pratik hale dönüşerek bir heceyi ve sesleri, bu sesler de birleşerek daha simgeyle daha çok kelime ifade eden bir alfabeye dönüşmüştür. Sümerlerin M.Ö. 3200'de ilk kez kullandıkları bu yazı sistemi Sümer Devleti'nin zayıflayıp yıkılmasıyla önce Mezopotamya'ya, sonrasında ise tüm dünyaya yayılarak medeniyetin gelişmesine ciddi fayda sağlamıştır. Sümerler bilim ve teknik alanında da bulundukları dönemin oldukça ilerisindeydiler. Aynı tarihlerde diğer coğrafyalardaki toplumlar henüz barınaklar ve şehirlerde yaşamaya tam olarak başlamamışlardı. Şehir hayatı ve yerleşik düzene geçen toplumlar ise nispeten daha ilkel koşullardaki yapılarda yaşamlarını sürdürüyorlardı. Oysa Sümerler çanak, çömlek, kazan, ekmek pişirme ve çeşitli ev eşyalarını yapabiliyorlardı. Bunun yanında sert madenleri de işleyebilen Sümerler gelişmiş bir yapı tekniği ile taş, kerpiç ve tuğlalar kullanarak 2 ve 3 katlı evler inşa edebilmekteydiler. Sümerler kendi geliştirdikleri bir sulama sistemi kullanarak bataklıkları kurutup yaşam alanlarına kanallarla su taşıyabiliyor, bentler yaparak sel baskınlarının önüne geçebiliyor ve barajlar yaparak hayat kaynağı olan suyu muhafaza edebiliyorlardı. Düzenli sulama ile tarım arazilerinden iyi verim alıyor ve elde ettikleri mahsulleri depolayabiliyorlardı. Tekerleği de icat etmiş oldukları düşünülen Sümerler tarım alanlarını öküz ve sapanlarla işliyorlardı.
Matematik ve geometrinin temellerini atan Sümerler matematiğin temeli olan 4 işlemi bulmuşlardır ve dairenin alanını hesaplayabilmişlerdir. Tüm bunların yanında zaman hesaplamasında büyük bir başarı elde ederek gelişmiş bir takvim kullanmışlardır. Ay yılına dayalı ilk takvim olan Sümer takviminde yıl 360 gün, aylar 30'ar gün olarak hesaplanıyordu. Güneş saatini de bulan Sümerler yalnızca günleri ve ayları değil, güneşin hareketlerini ve saatleri de hesaplayabiliyorlardı. Sümerlerin bilim alanındaki faaliyetleri günümüzdeki matematik, geometri ve astronominin temellerini oluşturmuştur. Milli bir kimliğe sahip olan Sümerler yaşadıkları coğrafyaya kenger, konuştukları dile ise emegir demekteydiler. Sümerlerin M.Ö. 4000'li yıllarda meydana geldiği tahmin edilen Büyük Tufan öncesi dönemde ailevi yapısı anaerkil, yani kadınların erkeklerden daha çok saygı gördüğü, toplumsal genelliklerin kadınlar etrafında döndüğü bir düzene sahipken Büyük Tufan sonrası ortadan kalkan anaerkil yapı yerini ataerkil yapıya bırakmıştır. Toplumsal olarak da sınıflara bölünen Sümerler'de en yüksek sınıfı ruhban sınıfı olan din adamları ve askerler oluşturuyordu. İkinci sınıfı halk, yani Sümer toplumunun kendisi, üçüncü sınıfı ise köleler, yani savaşlarda esir alınan ve hayatı bağışlanarak yaşaması karşılığında hizmet etmekle görevli yükümlü hizmetkarlardan oluşuyordu. Sümer tarihinin en önemli dönüm noktası olan Büyük Tufan'dan sonra kurulan ilk şehir devletleri Kiş, Uruk ve Ur olmuştur. Büyük Tufan sonrası birbirlerine komşu olan şehir devletleri tufan öncesi iyi ilişkilere sahipken tufan sonrası ciddi mücadele içerisine girmişlerdir. Birbirleri üzerinde hakimiyet kurmak ve genişlemek isteyen şehir devletlerinin savaşları yüzyıllarca sürmüştür. Bulundukları tarihsel dönemdeki rakiplerinden hem sayıca hem kültürel hem de ilmi açıdan çok ilerlemiş olan Sümerler Büyük Tufan sonrasında birbirleriyle giriştikleri savaşlar neticesinde yıpranmaya başladılar. Mezopotamya'daki rakip uygarlıkların da saldırıları sonrasında bölünen, zayıflayan ve kendi içinde düzeni sağlayamayan Sümerler zaman içerisinde küçük parçalar halinde dağılmış ve en sonunda da yıkılmıştır. Her hafta yayınladığımız videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.